29 Mayıs 2021 Türkiye Covid-19 hasta tablosu. Bugünkü test sayısı 222.613. Vaka sayısı 7.656. Hasta sayısı 605. Vefat sayısı 137. İyileşen hasta sayısı 11.180. Toplamında test sayısı 53 milyon 700 bin 891. Vaka sayısı 5 milyon 235 bin 978. Vefat sayısı 47.271. Ağır hasta sayısı 1391. İyileşen hasta sayısı 5 milyon 94 bin 279. Günlük test ve hasta oranı 0.27, günlük test ve vaka oranı 3.44. Almanya'da son 24 saatte 5426 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 3 milyon 675 bin 296'ya yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı 163 artarak 88.350'ye çıktı.